Maho! Nerede ulan Memo? Bir çocuğu bulamadınız.
Ağam, altını üstüne getirdim konağın. Hiçbir yerde yok.
Nasıl yok? Ya bir çocuk vardı hani birlikte takılıyorlardı ya.
Ya Fırat işte, o da yok.
Bana bak! Hele bak siz mi? Bana bak, beni delirtmeyin. Bu konağı yıktırmayın. Bulun bu çocuğu.
Allah'ım Allah'ım size sığınıyorum.
Ağam ağam yetiş.
Ha Fırat! Ne oldu?
Memocan'ı kaçırdılar ağam.
Kim kaçırdı?
İki adam arka, arka taraftan kaçırdı.
Maho adamları topla. Tez lan tez tez.
Ay yavrum. Ay benim canımı kaçırmışlar. Ay.
Sustur şunu.
İki tane adam vardı. Biri burada, biri buradaydı. Memocan'ı kaçırıyorlardı. Adam bir vurdu, ben bayıldım. Sonra kalktığımda baktım Memocan'ı arabaya bindirmişlerdi. Kaçıyorlardı. Ben koştum ama yetişemedim.
Oğlum nasıl bir arabaydı bu?
Gri gri böyle gittiler bu tarafa. Ben de geleyim abla. Belki bir yardımım dokunur.
Baba daha hızlı, daha hızlı.
Ben ayarttım Memocan'ı. Ben doldurdum sünnetten kaçsın diye. Kaçmasaydı bunlar başımıza gelmezdi.
Torunum kaçırıldı amirim. Sünnet düğünü vardı. İki tane namussuz. Katil herifler katil. Ocağınıza düştüm. Yapın bir şeyler. Peşlerinden gidiyoruz ama dur bakalım ne olacak.
Adamların ne tarafa gittiğini gören var mı? Nasıl bir arabayla? Gri renk. Siz ne taraftasınız? Tamam. Anlaşıldı. Haber bekleyin. Dün torununun sünnetine çağırdı. Bugün çocuğu kaçırmışlar. Hem de düğünün ortasından. Şunu anons geçin.
Peki komiserim.
Ekibi topla, hemen yola çık.
Merkezden tüm asayiş ve trafik şube ekiplerine. Merkezden tüm asayiş ve trafik şube ekiplerine.
Baba. Sus. Daha ne kadar gideceğiz böyle?
Sabret oğlum biraz. Issız bir yer bulduk mu işi tamam. Geç lan sen de.
Polis lan.
Sesini çıkarma, gebertirim.
Ne yapacağız lan? Baba geri dönelim, geri dönelim.
Ne yaptın lan?
Elimi ısırdı.
Koş lan. Koş, polis görmeden alalım çocuğu.
Bak bak velet sünnetten kaçıyor. Koş la koş, kim tutar seni? La hemen yakalayamazlarsa bu hızla bütün Urfa'yı dolaşır bu.
Çok korkmuş oğlan, baksana.
Yok baba, yok. Görmedik.
Tamam oğlum.
İşte bu araba.
Durdular ağam. Şunda bu araba mı?
He he, iyi biliyorum, bu araba, bu araba.
Allah kahretsin, yoklar. Ya bu yol nereye çıkıyor?
Bu taraf şehre eni. Bu tarafta kaleye çıkıyor. Maho. Arabaları bırakayım. Hadi bakalım siz. Fırlayın.
Hasan, aşağı.
Hadi. Hadi. Hadi yürü.
Ne oluyor orada?
Anlamadım komiserim.
Mehmet Ağa'nın araçları değil mi onlar? Bu da demin anons edilen gri araç. yirmi üç on bir on bir yirmi üç.
yirmi üç on bir dinlemede.
Anons edilen araç çift kubbe mezarlığında terk edilmiş olarak bulundu. Tekrar ediyorum, çift kubbe mezarlığı.
Bekle. Ha öyle ufak bir çocuk gördünüz.
O sünnetten kaçan çocuk. Ağa şimdi böyle gitti.
Böyle gitti.
Ha böyle böyle. Ha böyle gitti.
Ama böyle gitmiş.
Memo! Memo!
Baba sıkın bitsin bu iş ya.
Lan manyak mısın? Polisleri başımıza mı toplayacaksın? Yürü hadi yürü.
Biz böyle mi gitsek?
Siz oradan gidin.
Gel tamam gel sen.
Biz de buradan gidelim. Gel ha.
Abla, abla böyle sünnet kıyafeti giymiş kaçan bir çocuk gördün mü buralarda?
Görmedim ben, yok.
Ah.
Dayı, burada sünnet kıyafetli bir çocuk gördün mü?
Ha görmüşüm. Buradan aşağı koştu.
Bu taraftan.
Evet evet.
Aşağı. Koş Ali, koş, koş.
Yok, hele bak şuna bak, sünnetten kaçıyor ha.
Kaç bakalım kurtulabilecek misin acaba?
Aklı sıra kaçıyor. Nereye kadar bakalım? Ya ağaca çık ağaca.
La benim de sünnetlik günlerim geldi aklıma ha.
Ha, benimkini de yamuk kesmişti şerefsiz Sülo.
Bir bak bakayım etrafa, şuralara filan.
Bir esnafa soralım bari ya.
Ya torunumu kaçırdılar ya. Allah
Sünnet kıyafetli bir çocuk vardı.
Ali şu adama sorsaydın ya.
Kardeş bir baksana. Gördünüz mü böyle bir çocuk?
Geçmedi değil mi?
Aşağı aşağıya doğru gitti.
Buradan, buradan.
Aşağı doğru
Buradan.
Mehmetcan! Buralarda böyle kaçan çocuk gördünüz mü?
Yok abla.
Ali yok.
Nerede bu herif ya?
Memo!
Balıklı Göl'ün hikayesini anlatan mısın?
Lan.
Ne küfür ettiysen lan ayı.
Mehmetcan!
Memocan!
Mehmetcan!
Memocan!
Memocan!
Ya nereye gitti bu çocuk ya?
Mehmetcan! Ali!
Maho bu taraftan! Maho!
Koşun lan koşun koşun.
Yeriz!
Koş lan koş koş lan.
Bak burada kıstırdık. Yürüyün lan. Tutun lan şunu. Ağam gel.
Namussuz! Torunuma ha!
Nereye kaçacaksın lan? Sesini kes. Gelmeyin lan. Sıkarım. Yaklaşmayın vururum. Yaklaşmayın vururum çocuğu. Gelme dedim, gelme.
Oğlum korkma.
Yaklaşmayın lan.
Mehmet, Mehmetcan.
Oğlum korkma. Mehmetcan korkma oğlum.
Bak sıkarım. Gelmeyin dedim.
Ulan namussuz! Bakalım buradan nasıl sağ çıkacaksın?
Ben buradan sağ çıkmazsam bu çocuk da buradan sağ çıkamaz. Anladınız mı?
Ağam izin ver. Alnının ortasına kurşunu sıkayım.
Yaklaşma lan. Yaklaşma. Yaklaşma.
Mehmetcan! Mehmetcan! Gel!
Ayrıl, ayrıl. Sakin ol, beyim, sakin ol, bey. Bey, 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 sakin ol, sakin ol, bey. Sakin ol, bey, bey, bey. Adam sayacak.
Oğlum gebertirim lan seni!
Bey,
Ayrıl. Kaldırın şunu.
Dede.
Kaldır şunu, kaldır.
Geçmiş olsun ha. Bana bir şey bırakmamışsın. Hayrola, eşimde gözün mü var?
Yok canım komiserim ya. Yani bizimki öyle canı yanan eşek küheylanı geçer ya, o hesap işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.